Merhaba değerli arkadaşlar. Uyuzdan ve kaşıntıdan nasıl kurtulacağız kısa sürede değerli arkadaşlarıma anlatmak istiyorum. Öncelikle incir alıyoruz. İncir dalını alıyoruz. Yeşil kabuğunu söküyoruz. Bıçakla alıyoruz. Kalan beyaz kısmını doğruyoruz. Küçük küçük doğruyoruz. Bir tencereye koyuyoruz. İçine bir kilo süt döküyoruz. Ve üç tane limonu sıkıyoruz üstüne. En az on iki, on üç, on dört dakika kaynatıyoruz. on iki, on üç, on dört dakika kaynadıktan sonra bunu bırakıyoruz. iki buçuk üç saat bekletiyoruz. Ve peyniri dibe çökecek. Üstünde su kalacak. O kalan sudan içersek bunu içtiğimiz anda Allah'ın izniyle kaşıntıdan eser kalmayacak. Rabbim sağlıklı, huzurlu, mutluluk dolu günler versin inşallah.